Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlayalım. Bu oyun şiddet içerir falan. Bu hikaye tamamıyla hayal ürünü, gerçek yansıtmamaktadır. Hep de biri ya öldürüyor beni ya kovalıyor anasını satayım. Hep anime kızlarından çektiğim ne benim ya. Evvel zaman içinde Cinderella adlı güzel bir nazik kız varmış. Çok ses vardı, okuyamadım. Bu reis kim şimdi? Yatara mı? Ben mi?
Ne alakası var lan? Ha?
Nihayet seni görebildim. Bunca zamandır seni görmek istiyordum. Sen kimsin dayı?
Ananza.
Uzun zaman oldu, öyle değil mi? Hayır. Daha 5 dakika oldu oyuna girelim. Ben senin gelininim.
Hey, that's pretty good.
Yo, kabul etmiyorum. Ben kaderi senin gelin olmak olan prensesim. Yo. Umarım bana bir büyü yaparsın. Tövbe aşağı, tövbe
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
aşağı, ben büyü yapmam. Yapma. Günahtır. Günahtır, öbür dünyada bunu çekeriz. İzin veremem. Büyü yapsa mıydım lan? Oğlum sakin ol lan, müzik niye kesildi? Jumpscare atma lütfen. Birinci gün. Birinci gün bir şekilde mi oynuyoruz lan oyunu? Yani güzel. E başla oğlum. Ne? Ro. Hadi ama. Ne? Yatarım. Ben yataroyum sanırım.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Uyan sen uykucu. Aa. Oğlum renk renk kızlar geliyor, bu ne ya? Tanrım, nihayet uyandın. Günaydın. Sen benim sevgilim misin? Garip sesler çıkartıyordun. Kabus mu gördün? Evet. Emin ki sapık rüyalar falan gördün. Seni tanıyorum. Ben tanımıyorum. Neden benim odamdasın? Davetsiz misafir. Davetsiz misafir. Ne, dur bekle. Bana şimdiden unuttuğunu söyleme. Sana geçen gün e-posta atmıştım.
Hinata bugün geliyor. Bu yüzden istasyona onunla buluşmaya gidecektik. Hinata mı? Hinata kim lo? Kim? Artık onun kim olduğunu unuttuğunu mu söylüyorsun?
Evet.
Bacım oyuna gireli 5 dakika oldu. Nasıl hatırlayayım? Şok oldum. Sen gerçekten korkunç birisin. Hayır. Hinata bizim küçükken Tokyo'ya taşınan kişi. Üçümüz hep birlikte oyun oynardık. Sakın bana onu gerçekten hatırlamadığını söyleme. Düt. Hatırladım diyelim. Hayır, hala hatırlamadım. Ha, onu unutmanın imkan yoktu. Üçümüz eskiden çok yakındık. Of ya, kendine gel, tamam mı? Tamam. Adam buluşmamıza zaman kaldı. Acele et ve hazırlan. İstasyon evin doğusunda. İstasyon... Bu ne? Yine bir tavşan. Size uluslararası kayıt servisini sunuyorum. İyi bari bu sefer. Tatlı bir tavşan. Oyunu kaydetmek ister misin? Evet, edelim. Birinci yuva. Ay, evimiz ne kadar güzelmiş. Oyunları bilgisayardan oyun oynamak, televizyondan oynamak kıyasıyla daha eğlenceli. Haklısın. Bunlar ne? Bu yumuşacık bir yatak. Annem gibi kokuyor. Çöp kutusunun içinde sihirli kız Misto-tan'ın süper gizli not defteri. Okuyalım. Sihirli kız Misto-tan kedi gücünü kullanarak dünyayı kurtaracak. Bu benim süper önemli kedi görevim. Dalga geçmiyorum. Ne bana o şekilde bakma. Belki ikna olmadın. Tanrım, pekala sırrımı açıklayacağım. Sadece bir seferliğine sana gerçek formu göstereceğim. Aynen öyle. Aslında sıradan bir liseli kız epey tatlı. Sihirli bir kız olmaya alışmış falan değilim, tamam mı? Hayır. Yeter, okudum, yeter yeter. Annemizin gençlik yıllarında yazdığı şeyler işte. Bence hiç bunları okumaya gerek yoktu. Çıkalım. Evin doğusunda da değil mi? O zaman şurasında olması lazım. E gir. Şurada mı? Evet, buradaymış. Oo, reis bekliyor. Çok eğleneceğiz. Kaç sene geçti aradan.
Ne bileyim abi.
Bilmiyorum. Ah, tuvalete gitmek için ne kadar iyi bir zaman. Burada bekle, tamam, hemen geri döneceğim.
Lan. Aa, rüyamızdaki gelinimiz. Hinata'ymış adı. Evet. Lan ne rüyama girip duruyorsun lan? Aa. Yataro. Bu sen misin Yataro? Herhalde benim. Evet sensin Yataro. İsmini hitap edip durmaz mısın? Ben Hinata, beni hatırlıyor musun? Evet, dün gece de rüyama girmiştim. Ya da bugün. Fark etmez. İlkokulda başka okula nakil olmuştum. Hep seninle ve Honoka ile oynardım. He, seni şaşırttım mı? Nihayet bu kasabaya geri döndüm. Hakikaten anılarım canlandı. Yatarım. Ya yine başladı bu ya. Nihayet seni görebildim. Bunca zamandır seni görmek. Lütfen ben senin gelinim deme bana. Heh, uzun zaman oldu öyle değil mi? Ben senin gelininim. Of. Benim kaderim senin gelinin olmak olan prensesim. Umarım bana bir büyü yaparsın.
Yok.
Yapmayacağım. Günah günah. Polis yok mu ya? Polis! Buraya neden geri döndüm bilmek ister misin? Hayır. Bu defa mahsus sana söyleyeceğim ama bunu bir soru olarak olur mu? Buraya prensim ile buluşmaya geldim. Hayır. Git buradan. Hey. Ah, bastı bizi. Ne yaptığını zannediyorsun seni pislik.
Ne oluyor lan?
Benim ne suçum var? Ben ne yaptım? Hinata'dan uzak dur. Seni sapık. Oğlum o beni... Ya. Bam. Honoka'nın yumruğu yanığıma geldi. Hem taciz ediliyorum hem yumruk yiyorum. Ben anlamadım ki. Hey Yataro, sen iyi misin? Honoka, şiddet kötü bir şeydir. Yataro senin aptal. Hinata'yı görmeyeli epey zaman oldu diye havalara girme. Hayır bekle benim. Aman be, üzgünüm. En azından dürüst. Uzun zaman oldu Hinata. Seni tekrar görmeyi istiyordum. Sapık bu bizi yatağa bağlar. Neyse. Evet uzun zaman oldu. Ben de seni görmek istiyordum. Hem seni de Yataro'yu da.
İkinizi de iyi gördüğüme sevindim. Senin de keyfin epey yerinde görünüyor. İçim rahatladı. Taşındığını öğrendiğimde çok üzülüp ağlamıştım. Ama eminim Tokyo'da eğlendiğimi söyleyemem ama burayı gerçekten çok seviyorum. Kasaba Tokyo'dan daha iyi. Öyle. He, üçümüz buradayız ve eski günlerdeki gibi konuşuyoruz. Adeta rüyalarım gerçek oldu. Benim rüyam da az önce gerçek oldu. Kısmen. Ama bu bir rüya değil, değil mi Yataro? İnşallah. Çimdikle de gör. Çimdikle de gör. Sanırım anlamamın en kolay yolu bu olur. Gerçekten çimdikleyecek misin lan? Ama çimdikleyeceğim. Senin yanan olacak Yataro. Hayır, uzak dur benden. Aa. Hey Hanako, Yataro. Hadi birlikte bir yere gidelim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Tamamdır, hadi bir yerlere gidelim. Nereye gidelim? Gizli üs. Gizli üs hala duruyor mu o ya? Aa. Yataro, seni henüz görmemiştin değil mi? Orası artık hiçbir şey. Orada artık hiçbir şey yok. Ne? Orada beklediğin gibi bir şey kalmadı. Öyle mi? Oldukça uzun bir süre önce yıkıldı. Ya yine görmek istiyorum. Ne de olsa orada bir sürü anımız var. Geriye hiçbir iz kalmamış olsa bile sorun değil. O halde sanırım gideceğimiz yeri belli oldu. Eğer Hinata gitmek istiyorsa biz de gideriz. Teşekkür ederim. Gizli üs istasyon çıkınca doğuda batı. Onun batıda. Doğru batıda dedi, okuyamadım. Bunlar nereye gitti şimdi? Şimdi şuraya gidiyoruz sanırım. Burası. Buldum. Aa. Gizli üssümüz. Üzgünüm, elimden bir şey gelmedi. Ev sahibi sinirlenip gizli üssümüzü yıktırdı. Bu mezar taşı da ne? Bunu üssümüz için yaptım. Konaka. Sanırım burayı unutmak istemedim. Gerçi epeydir gelmiyorum buraya. Ha? Bu çiçekleri kesinlikle buraya ben koymadım. Kim koydu acaba bu çiçekleri buraya? Sakın bana senin Yataro. Ha. Vay be. Demek o kadar şeyden sonra hala hatırlıyorsun. Ben çiçek mi koymuşum? Benim niye bundan haberim yok? Bunları düşünmeyi tamamen bırak.
Sanmıştım. Ne de olsa Hinata taşından oyun oynamak için gelmeyi bırakmıştı. Benimle oyun konuşmayı bıraktım ve gidip saçını sarıya boyattım. Evet, biz buna bad boyluk diyoruz. Annene bile baş kaldırdım. Başıma kötü bir şey çıktı. Bu doğru mu? Yataro, üzgün, hepsi benim hatam. Evet, senin hatan. Bu senin... Hinata, seni seviyorum. Seviyorum değil mi lan? Hayır, senin hatan değil diyelim. Ama ben seni seviyorum da demek istiyorum. Neyse. Başka zaman. Evet, teşekkür ederim Yataro. Oğlum ne bakıyorsun lan bana öyle? Burayı hakikaten eski günleri hatırlatıyor. Bu yer kasabadaki en iyi manzaraya sahip. Zamanında evet. Üstümüz kurmak için evlerimizden pek bir şey getirmiştik. Evet, bu yüzden pek çok kez azar yemiştik de. Yaz tatili çok özeldi. En azından benim için. Benim için de. Oldukça eğlenceliydi. Öyle hisseden yalnız sen değilsin. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Eminim Yataro da aynı şekilde hissediyordur. Öyle değil mi? Hayır değil. Ne oldu lan birden? Ortadaki ben miyim? Güneşin kavurucu sıcağı bizi öldürüyordu. Okuldan sonra üçümüz birlikte eve geri döndük. Eve gitmeden önce hep dışarıda bizi dolandırdık. Birlikte dolanırdık. Başına buyruk Honoka ve Uysal Hinata. Birlikte gizli üssümüzü inşa ettik ve eğlendik. Her gün güneş batana kadar oyun oynuyorduk. Eve döndüğümde annem yemeği hazır etmiş olup beni bekliyor olurdu. Günlerim böyle geçiyordu. Unutulmaz yaz günlerimiz. Ama sonrasında Hinata okul değiştirdi ve böylece mutlu günlerimiz sona ermiş oldu. Honoka ile oynarken bile bir şeyler eksik gibi hissediyordum. En nihayetinde Honoka birlikte eve yürümeyi bıraktım. Onunla çok az oynadım. Onunla gitgide daha az konuşmaya başladım hatta. Kendimi odama kapattım. Honoka ile aramız gitgide açıldı. Bizi birlikte tutan tek şeyin Hinata olduğunu çok geç anlamıştım. Hinata Tokyo'da gitti.
Yalnız nasıl boyatmışım? Ama şimdi o ikisiyle tekrar omuz omuza olmak bana garip his veriyor. Artık çocuk değiliz ama sanki o yaz günleri geri dönebilmişiz gibi. En azından ben böyleymiş gibi hissediyorum. Üçümüz yine böyle birlikte olabildiğimiz için çok mutluyum. Haha, hemen heyecanlanma. Ama evet, o günler gerçekten de eğlenceliydi. Şu an eğleniyorum demeye getiriyorum. Şu an eğlenmiyorum demeye getirmiyorum. Uf uf, hiç değişmemişsin sen Yataro'da. Bu arada Hinata, bu akşam kalacak bir yerin var mı? Ben de kalabilirsin dostum.
Yes, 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 yes. Yes.
Eğer kalacağım bir yoksa ve sana da uygun olursa benim evimde... Hayır, sıkıntı yok, otelde kalıyorum.
No, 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 no.
O tamamdır, kalacak bir yerin olmasına sevindim. İçim rahatladı. Yarın tekrar buluşalım. Lütfen beni bırakır mısınız artık? Ne de olsa yaz tatilindeyiz falan filan. Hadi rahat bırakın beni. Yaşasın artık, yarın görüşürüz. Görüşürüz. Oh be. Klik. Bu ne? Honoka ve Hinata'dan gelen e-postalar. Honoka, seni rıhtımda bekliyorum, gelsen iyi edersin. Seni gizli üstümüzde bekleyeceğim, konuşmak istiyorum sadece ikimiz. Tabii ki nereye gideceğim belli. Hatta şunu bir kaydedeyim öyle. Kaydet. Şunun üstüne kaydet. Hiçbirine gitmezsem ne olur? Yatsam direkt. Ya da gide ayıp olur. Nereye gideceğimi biliyorum. Bu arada bizimkiler evde mi? Annem uyuyor diyor, giremem diyor. Peki ben gidiyorum o zaman. Şimdi istasyon buradaydı değil mi yani? Honoka'nın bizi beklediği yer. Merhaba. Yataro. Sen yaptın. Yani o çiçekleri sen bıraktın değil mi? Evet dedim ya amına koyayım. Bu oldukça şaşırtıcıydı. Ama bunu yapman güzeldi. Ben sanırım seni hafife aldım, özür dilerim. No problem. Beni utandırıyorsun.
Aha. Bunu yanlış anlama sakın. Sana aşık olmuş falan değilim. Ben öyleyim. Böbürlenme hemen. Sadece sana karşı olan düşüncelerimi tekrar değerlendiriyorum. O yüzden yanlış bir fikre kapılma. Sana ne olmuştu öyle? Hinata taşındığından beri benimle konuşmayı kesmiştin. Oyun oynamaya bile gelmemeye başladın ve gidip saçını sarıya boyattın. Hay Allah benim belamı versin. Keşke yapmasaydım. Ne çene yaptın ya. Daha sonra öğretmenlerimize ve anneme karşı gelmeye başlamıştın. Yapayalnızım. Yapayalnız. Ah. Sanırım değişmeyen tek yönün hatıralarına çok değer vermen. Oh, senin hakkında olan güzel şeylerden biri. Ama Hinata buradan sonsuza kadar kalamaz. Sadece bir süreliğine takılmaya geldi. Hinata ayrıldığında zaman kendini tekrar odana mı kapatacaksın? Demek istediğim neden bunu kendini değiştirmek için kullanabileceğin bir fırsat olarak görmüyorsun? Seni bununla zorlayacağımdan değil. Sadece senin biraz daha neşeli olmanı istiyorum. Sağ ol. Beni buraya niye çağırdın? Bunların hepsini e-postada söyleyebilirim. Daha çok geç oldu. Sanırım eve gidip uyuyacağım. Beni bunun için mi çağırdın? Bu yüzden Yataro, yarın görüşürüz. Görüşürüz. Burası neresi lan? Lan okuyamadım. Yarın nasıl bir gün olacak acaba? Kafamdaki bu düşünce ile beraber gözlerimi yumdum. Şimdi. Tamam. Evet dostum, ikinci gün. Evin manzarası niye bu kadar pis? Sabah oldu. Yeni bir e-posta gelmiş. Gönderen Hanako. Parkta seni bekliyorum. Hinata ile beraber bir yerlere gidelim. Görünüşe göre mesaj 30 dakika önce gelmiş. Hızlı olup hazırlanmalım. Parka gitmeliyim. Tamam. Kaydet. Bu sefer ikinci yuvaya kaydet. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.